Şimdi şu kesim ikinci girişe kadar, burası birinci giriş, üst geçidin olduğu yere kadar.
Şu yolu mu diyorsun? Şimdi bütün pazarların üç tarafını en azından kapatalım.
Bunu kaldırmamız lazım başkanım. Ben arkadaşlara da söyledim.
Mesaimize Dağkent mahallemize başladık. İşte Başkan Yardımcımız Feridun Bey'le, Fen İşleri Müdürümüz Adnan Bey'le birlikte muhtarımızla Dağkent'i sokak sokak dolaştık. Sorunları yerinde gördük. Çözüm önerilerini tartışıyoruz. Tabii bu bölge maalesef atıl kalmış bir bölge. İnşallah burayı üniversiteye nasıl bağlayabiliriz üzerinde özellikle konuşuyoruz. Çünkü şurada çok derin bir dere yatağımız var. Onu geçmek sorun. Ama üniversiteye bağlanabilirse veya Karaköy'ün ana yoluna bağlanabilirse burası hızlı bir şekilde de değeri artacak. Muhtarımız zaten tecrübeli bir muhtar. Mahallenin sorunlarına hakim. Sağ olsun bize de birlikte gezerken hem gösteriyor hem de önerilerini de sunuyor. Biz de onları not alıyoruz.
İnşallah başkanımın bu gezisinden sonra biz mahallemizdeki bazı yapılacak öncelikli konuları gündeme getirdik. Yerinde onunla tespitine çalışıyoruz. Kendileri de makul karşıladılar bizim isteklerimizi. Çünkü bunların yapılması gerekiyor gerçekten. İnşallah güzel şeyler olacak.
Burayı başkanım şey yapacaktık, işte sosyal tesis yapalım ama vatandaş karşı çıkıyor. Mezarlık olarak kalsın diyor. Şimdi kimisi diyor altında bir mezar var, kimisi yok diyor. Yok. Yok. Ya arkada var, orasını iptal ediyor. Oraya mutfağı alıyoruz biz. Yani böyle.
Burayı yaparız. Burayı memnuniyetle yaparız. Gençlere de buradan bir yer çıkartalım.
Başkanım buradan çıkalım biz.
İşte yolların darlığı, maalesef işte altyapıyla ilgili bazı sıkıntılar var. Yine şu bulunduğumuz bölge Yukarı Civril. Geçen sene Aşağı Civril'e muhtarın da yoğun gayretleriyle doğalgaz bağlanmıştı. Ancak yatırımcı firmanın bütçe darlığı sebebiyle Yukarı Civril'in doğalgaz işleri bu seneye bırakıldı. Ben de burada bütün ağırlığımı koydum. Muhtar zaten büyük bir mücadele ediyor. İnşallah baharla birlikte bu bölgemize de doğalgaz gelecek. Civril'in doğalgaz sorunu ortadan kalkmış olacak.
İnşallah Başkanıma teşekkür ediyorum. Ya böyle yerinde tespit etmek olayları hakikaten çok güzel. Oradan mahalle olmamızdan dolayı tabii hizmet biraz bize geri kalmış. Biz de işte bu hizmeti başkanımla beraber çok Civril'in doğasına dokunmadan, vatandaşı yormadan işte küçük dokunuşlarla Civril'i daha güzel yarınlara götürmek istiyoruz.
Açıklığı çıkan bayır mı orası?
Evet abi, şimdi orada köprünün altına gidiyor. Yani bu yollar stabilize asfalt olursa burada bizim fazla işimiz kalmıyor. Stabilize asfalt.
Hayır ama Evet, bugün üçüncü durağımızda Kürkçüler Mahallemiz. Burası da sonradan mahalle olan köylerimizden bir tanesi. Geçen yıl buranın doğalgaz sorunu çözüldü. Şimdi muhtarımızla birlikte köyü sokak sokak geziyoruz. İşte buralara önümüzdeki yıl asfalt serimini yapacağız. Doğalgazdan dolayı tahrip olan yollar var. Köyde bir tane ev dışında doğalgaz sorunu kalmamış. O bizi mutlu etti. O evle ilgili de duruma özel olarak bakacağız. Muhtarımız zaten çok girişken muhtarlarımızdan bir tanesi. Sağ olsun öngörülü bir de. Şu anda mezarlığın yanındayız. İşte buranın da duvar ihtiyacını karşılayacağız. Sözünü de aldı bizden.
Mahallemizi geziyoruz. Başkanımıza ben sorunları bir bir anlatıyorum. Gerçekten mahalleleri gezmek, yerinde görmek, olaylara hakim olmak çok iyi bir şey. Başkanımız da zaten halkın içinden gerçekten bir köylü çocuğu, Anadolu çocuğu, vatandaşın her zaman dinleyen, anlayan, en uygun şekilde neyse bunu yapmaya çalışan biri.